Merhabalar arkadaşlar, size sinir sistemini anlatacağım. Sinir sisteminde özellikle nöron adı verilen çok fazla özelleşmiş dediği bazı görevleri üstlenen hücrelerden ve bu hücrelere yardımcı olan nöroglia denilen yardımcı hücrelerden bahsedeceğim. Ve özellikle de nöron dediğimiz şekilde gördüğünüz sinir hücresinden bahsediyoruz. Ee, nöronun başlangıç kısmında kısa uzantılar dediğimiz yerler ne olacaktır? Dendrit. Ve özellikle tam ortasında çekirdek bulunacaktır. Çekirdeğin içerisinde D N A'sı yani kromozomları ve şu kısmı ne diyoruz? Tabii ki de hücre gövdesi. Hücre gövdesinde neler bulunur? Mitokondri, endoplazmik retikulum, ribozom gibi organeller bulunur gençler. Dikkat! Akson boyunca impuls iletimi gerçekleşir ve aksonun etrafı miyelin kılıfla kaplanabilir ve bu miyelin kılıfı sağlayan, oluşmasını sağlayan Schwann hücresi dediğimiz yardımcı hücrelerden bahsediyoruz. Bu nöroglialar çok bahsetmeyeceğim ama özellikle de <clears throat> e, milli eğitimde kimden bahsediyor? Schwann hücresi ve Schwann hücresinde özellikle de çevresel sinir sisteminde miyelin kılıf oluşumunu sağlayan bir glia hücresinden bahsediyor. Bir tane daha var, oligodendrositler. Oligodendrositler de merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf oluşumunu sağlayan yapılardan bahsediyoruz. Nöronun özellikle en uç kısmında akson ucu dediğimiz kısım var ve özellikle de miyelin kılıfların tam birleşim yerleri diye bahsettiğimiz şu ara kısımlarda Ranvier boğumlar bulunur diyoruz, unutmuyorsunuz. Elektriksel ve kimyasal olarak impuls iletimi gerçekleşir. İmpuls iletimi gerçekleşirken dendritten aksona doğru impuls iletilir. Yani bu şekilde impuls iletilecektir diyoruz. <clears throat> Nöron çeşitleri dediğimizde üç çeşit nöronumuz var. bir. Duyu nöronu, iki. Ara nöron, üç. Motor nörondan bahsedeceğiz. Duyu nöron özellikle de duyu organlarından veya dışarıdan gelen koku, ses, tat gibi uyarıları merkezi sinir sistemine taşıyan yapılardan bahsediyoruz. Ara nöron merkezi sinir sistemine ait bazı hücrelerdir ve özellikle duyu nöronundan aldığı uyarıları değerlendirir. Ee, en son kime verecektir? Tabii ki de motor nörona verecektir diyoruz. Motor nöron merkezi sinir sisteminden aldığı cevabı tepki organına ileten götürücü nöron, götürücü dediğimiz eferent nöron diye de geçer. Duyu nöronu için aynı zamanda şunu da söyleriz. Afferent getirici nöron, ara nöron internöronlar, motor nörona da eferent dediğimiz götürücü nöron diye söylüyoruz. İmpuls iletimi sırasında başlangıçta Uyarı diye bahsettiğimiz ses, ısı, ışık vesaire gibi çevresel faktörden bahsediyoruz. Biz buna uyarı diyoruz. Uyarı e, impulsa dönüşecek reseptör organda. Sonrasında duyu nöronu bunu alacak. Bu impulsu aldıktan sonra duyu nöronu ara nörona iletir. Ara nöronu da cevap oluşturulur ve motor nörona iletilir. Motor nöronu da en son kime gidecektir? Tepki organı dediğimiz efektör organa giderek cevap oluşmuştur ve tepki gösterilmiştir diyoruz. Özellikle sinir hücrelerinde impuls oluşumu ve iletimi nasıl gerçekleşir? Çevreden gelen ısı, sıcaklık, koku, basınç gibi uyarıların vücudumuzun içinden gelen uyarıların sinir hücrelerinde oluşturdukları esas değişimlere biz impuls yani uyartı diyoruz. Dikkat! Ve bu uyartılar başka başka uyartılar tabii ki de ne olacaktır? <clears throat> E, vücudumuzda başka tepkilere de yol açacaktır diyoruz. Sinir hücrelerinde impuls oluşturabilen en düşük uyarı şiddetine biz ne diyoruz? Eşik şiddeti. Eşik şiddetinin altında impuls iletilmez. İmpuls iletilebilmesi için özellikle lütfen dikkat, eşik şiddetinde veya veya her ikisini de iletecek çünkü eşik şiddetinin üzerinde olması lazım. Çünkü eşik şiddetindeki impulslar da iletilir, eşik şiddetinin üzerindeki impulslar da iletilir diyoruz. Evet, sinir hücrelerinde sadece eşik şiddeti ve üzerinde uyarılara tepki ve gösterirler. Yani hem eşik şiddeti değerinde hem de üzerinde. Bu iletime ne diyoruz? Ya hep ya hiç yasası. Ya iletilir ya da iletilmez. İmpuls. Unutmuyorsunuz bunu. Sinir hücrelerinde uyartı iletiminde elektriksel ve kimyasal yani elektrokimyasal yolla ne yapacaktır? İmpuls iletimi gerçekleşecektir. Ve özellikle impuls iletilirken şunu unutmuyorsunuz. Glikoz, oksijen tüketimi yani kullanımı, A T P üretimi ve tüketimi gerçekleşir. Karbondioksit üretimi, ısı artışı gibi olaylar yani kimyasal değişikliklere de örnektir. İmpuls iletilirken bunların hepsi gerçekleşiyor arkadaşlar, unutmayın. Evet, geldim impuls iletim hızına. İmpuls iletim hızını neler etkiler? Miyelin kılıf özellikle elektriği içinden geçirmeyecek ama elektriği iletirken de yalıtımı sağlayarak elektriği dışından iletecek ama iletirken de daha da hızlandıran bir kılıftan bahsediyoruz. Akson çapı artarsa impuls iletim hızı artar. Sinaps sayısı artarsa yine impuls iletim hızı artar. Ranvier boğum sayısı azalırsa impuls iletimi artar. Daha hızlı gidecektir diyoruz. Unutmuyorsunuz bunu. Evet, geldim. <clears throat> Uyarı şiddeti.
Uyarı şiddeti arttıkça impuls sayısı artar. Uyarı süresi arttıkça impuls sayısı artar. Uyarı sıklığı yani frekansı bir saniyede beş tane gibi frekans sıklığı artarsa da ne olacaktır? İmpuls sayısı tabii ki de artacaktır diyoruz. Nöronların sayısı ne kadar fazla nöron o kadar impuls demektir. Nöronların dizilişi ne yapacaktır? Tabii ki de impuls sayısının artımını etkileyecektir diyoruz. Evet, sinapslarda impuls iletiminden bahsediyoruz. Yani kimyasal iletimden bahsediyoruz. Sinapslarda impulslar iletilirken şu yolları izleyecek. Başlangıçta akson ucuna kadar ne olacaktır? Elektriksel bir iletim. Akson ucuna geldiğinde ne olacaktır? Kimyasal iletimle bir nörondan diğer nörona impuls iletimi gerçekleşecek. Ve sinapslarda impuls iletiminde nereden nereye doğrudur diye sorarsa akson ucundan nereye doğrudur? Dendrite doğrudur. Yani diğer sinir hücresinin hücre zarına doğrudur. Unutmuyorsunuz. Ve <coughs> İmpuls başlangıçta akson ucuna gelecek ve akson ucunda kalsiyum difüzyonu dediği kalsiyum iyonlarını difüzyonunu gerçekleştirecek. Kalsiyum iyonları özellikle de impuls iletimi için nörotransmitter madde, şu sinaptik keseciklerdeki nörotransmitter maddelerin salgılanmasını sağlayacak. Nörotransmitter maddeler e, egzositoz yoluyla, dikkat, egzositoz yoluyla demek ne demekti? Büyük moleküllerin hücre dışına gönderilmesiydi ve özellikle hücre dışına gönderilirken de ne yapıyordu? Tabii ki de enerji harcıyordu ve bu enerjiyi nereden sağlar? Tabii ki de mitokondrisinden sağlar. Egzositoz yoluyla nörotransmitter maddeler buradaki sinaptik boşluk dediğimiz boşluğa yayılacak ve sinaptik boşluğa yayıldıktan sonra tabii ki de diğer sinir hücresinin zarındaki reseptörlere bağlanacak ve reseptörlere bağlandıktan sonra da impulsu bir nörondan diğer nörona aktarmış oluyoruz. Yani aslında impuls iletimini sağlamış oluyoruz, unutmuyorsunuz. Peki nörotransmitter madde dediğimiz maddeler impuls iletimi sağlıyor ama kim bunlar? Dopamin, adrenalin, asetilkolin, histamin, nöroadrenalin olacaktır. Unutmuyorsunuz bunu. Evet, <clears throat> İnsanda sinir sistemi. İkiye ayırıyoruz. Bir, merkezi sinir sistemi, beyin omurilik tek bir hattan bahsediyoruz. Beyin omurilik tek bir hat ve kalan çevredeki sinirlerin tamamı çevresel sinir sistemi olacaktır. Merkezi sinir sistemi dediğim gibi beyin veya omurilik. Beyni üçe ayırıyoruz. Ön beyin, orta beyin, arka beyin diye. Ön beyinde uç beyin ve ara beyin diye ayrılır. Ara beyin talamus, hipotalamus diye ayrılacaktır. Orta beyin, arka beyinde beyincik, pons ve omurilik soğanı diye ayrılır. Çevresel sinir sisteminde duyu bölümü ve motor bölümü diye ayrılır. Duyu bölümü Herhangi bir alt birimi yok tabii ki de. Somatik sinir sistemi ve otonom sistemi diye motor bölüm ayrılacaktır diyoruz. Daha otonom çalışan bir yapıdan bahsediyoruz. Otonom sinir sisteminde de daha doğrusu ne diyeceğiz? Sempatik ve parasempatik sinirlerden bahsediyorduk daha önce. Evet, merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik demiştik, hatırlayalım. Birincisi beyin. Beyin üç katlı zardan oluşur. Bu üç katlı zara biz ne diyoruz? Menengis. Hatırladık mı? Menengis denilen bu zar, özellikle bu zarlar arasında iltihaplanma dediğimiz mikroorganizma birikmesiyle hangi hastalığa sebep olacak? Menenjit denilen bir hastalığa sebep olacak. Bu üç zardan bahsedelim. En dışta bir sert zarımız var. Kafatasının hemen altında bulunur, unutmuyorsunuz. Kafatasının altında bulunan beyni mekanik darbelere karşı koruyan, yaralanma ve zedelenmelerden koruyan sert dıştaki yapıdan bahsediyoruz. Örümceksi zar sert zar ile ince zar arasında bulunur. İnce zar kan damarları ile beyni besler ve özellikle de oksijen ihtiyacını karşılar. Aslında beynin destekçisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Unutmuyorsunuz, sert zar, örümceksi zar, ince zar. Üçüne birden ne diyoruz? Beyin zarları, menengis dediğimiz zarlardan bahsediyoruz. Geldim ön beyin. Uç beyin <clears throat> ve ara beyin diye ikiye ayırmıştık, hatırlayın. Beyin yarım kürelerinin her biri vücudun zıt tarafını kontrol eder. Yani beynin sol kısmı vücudun sağ tarafını, beynin sağ kısmı vücudun sol tarafını kontrol eder diyoruz. Beyin yarım küreleri istemli hareketlerin kontrolü. Dikkat! Ne gibi? Hafıza, öğrenme, konuşma, yazma, bunların hepsi istemli harekettir, mantıklı harekettir ve bunların hepsini beyin yarım küreleri kontrol eder. Ve aynı zamanda beş duyu organından gelen uyarıların algılanması, tekrarlıyorum, öğrenme, hafıza, zeka, bilinç, yazma, konuşma gibi merkezlerin bulunduğu bölgeden bahsediyoruz, unutmuyorsunuz. Evet. <clears throat> Ara beyin, uç beyin, ara beyin demiştik. Ön beyni ikiye ayırmıştık. Ara beyinde özellikle talamus ve hipotalamustan bahsediyoruz. Talamus dediğimizde koku duyusu hariç bizim beş duyu organımız vardı. Hatırlayalım kimdi? Koku, başka göz, görme, kulak, işitme, e, dokunma duyusu e, ve özellikle de tatma duyusu dediğimiz beş duyu organımız var. Yani beş duyumuz var. Bu duyulardan koku duyusu hariç duyu organlarından gelen duyu nöronlarının taşıdığı impulsların geçtiği impulsların geçtiği dikkat ve burada sınıflandırılarak sonra uç beyni, yani uç beyni aynı zamanda biz ne diyoruz? Sorularda görürsünüz, lütfen şaşırmayın. Beyin kabuğu.
Beyin kabuğunda değerlendirilecektir. Ne oldu? Koku duyusu geldi. <clears throat> Nereye doğru? Tabii ki de talamusa uğramadı. Koku hariç dedik çünkü. Talamusa uğramadan nereye gitti? Beyin kabuğuna. Ama eğer göz olsaydı, yani görme olsaydı talamusa uğrayacaktı. Sonra beyin kabuğuna gidecekti. Dikkat. Hipotalamus kan basıncı, kalp atışı, vücut ısısının ayarlanması, günlük ritim dediğimiz sirkadiyen ritim diye geçer ve özellikle de dikkat hipofiz bezinin kontrolü hipotalamus tarafından gerçekleşir diyoruz. Evet, orta beyin. Orta beyinde bir, görme işitme refleksi, yani görme ve duyma refleksini kontrol eder. En önemli görevlerinden bir tanesidir diyoruz. Orta beyinde dinlenme durumunda özellikle kasların bir miktar kasılı kalmasına biz ne diyoruz? Kas tonusu. Yani normalde dinlenme durumunda kaslar kasılı kalmaz ama kasılı kalması durumunda ne diyormuşuz? Kas tonusu. Dikkat. Vücut duruşunu kontrol eder. Vücut duruşu, kas tonusu, görme, işitme refleksi orta beynin görevidir. Arka beyin. Arka beyinde üç kısım vardı. Ne diyorduk? Beyincik, pons, omurilik, soğanı. Beyni üçe ayırmıştık. Ön beyin, orta beyin, arka beyin. Dikkat. Ve ön beyinde uç beyin, ara beyin diye ayırdık. Orta beyin, arka beyin, tala, e, özellikle de pardon, beyincik, omurilik soğanı ve pons olacaktır diyoruz. Beyincikte vücudu dengede tutmak ki en önemlidir. Beyincik dediğimiz zaman lütfen dikkat, ne diyeceğiz? Denge ve istemli kasların çalışması diyoruz. Beyincik denge e, özelliği var ve özellikle beyinciğin şeklinden dolayı ne diyoruz? Tabii ki de hayat ağacı dediğimiz bir yapıdan bahsediyoruz. Olmazsa olmaz. Omurilik soğanı çok önemli olayların kontrolü omurilik soğanındadır. Mesela sindirim, solunum, dolaşım, olmazsa olmaz tabii ki de boşaltım gibi istemli, sistemli tabii ki sistemlerin daha doğrusu çalışmasını sağlayacak. Yutkunma, hapşırma, öksürme, kusma gibi faaliyetlerin tamamı kim sorumludur? Omurilik soğanı. Hayatsal olayların özellikle kontrol edildiği bir kısım olduğu için de ne diyeceğiz? Hayat düğümü diyeceğiz. Dikkat. Yani sindirim olmazsa olmaz. Solunum, yani nefes alışverişi olmazsa zaten yaşayamazsınız. O yüzden ne diyeceğiz? Hayat düğümü diyeceğiz. Özellikle de omurilik soğanına. Pons.
Özellikle ismine şunu da söylüyorlar. Varoli Köprüsü. Ne diyoruz? Beyincik yarım küreleri arasında denge yani iletişimi sağlayacak, birbirine bağlayacak, aralarındaki impuls iletimini sağlayacak diyoruz. Orta beyin, <clears throat> pons, omurilik soğanı, üçüne birden ne diyoruz? Beyin sapı diyoruz. Dikkat. Evet. Omurilik. Omuriliğin en önemli görevi bir, uyarıları iletme, iletmek, en önemlisi de refleks yönetimi. Omurilik dediği zaman aklınıza hemen ne gelsin? Refleks kontrolü. Yani reflekslerin yönetildiği, aslında yönetim merkezinden bahsediyoruz. Omurilik olacaktır. Unutmayın refleks. Şuradaki olayımız refleks yayı ve bakalım impuls iletimi nasıl gerçekleşecek. Başlangıçta daha önce anlatmıştım hatırlıyorsanız. Bir uyarı ne yapıyordu? Reseptörde impulsa dönüşüyordu. Reseptörde impulsa dönüştükten sonra bu impulsu alan duyu nöronu, duyu nörondan ara nörona iletiliyordu, cevap oluşturuluyordu. Ara nörondan kime gidiyordu? Tabii ki de motor nörona gidiyordu ve motor nörona gittikten sonra tepki oluşuyordu diyorduk, hatırlayalım. Şimdi reseptörde impuls oluşturuldu. Daha sonra duyu nöronu aldı. Ara nörona gitti ve en son motor nörondan efektör organa gitti. Hemen omuriliği tanıtayım. Omuriliğimiz tabii ki de dorsal, ventral yani sırt kısmı, karın kısmı. Sırt kısmı dediğimizde kendinize göre düşünmeyin arkadaşlar. Yani burada çizdiğim tam tersi. Yani şöyle düşünün. Sağ tarafını sol taraf, sol tarafını sağ taraf. Sırt kısmından bahsediyorum. Ventral kısım sağ taraf, sol taraf. Şimdi dorsal kısımda özellikle impulslar iletilirken her zaman dorsal kökten girer, ventral kökten çıkar. İmpuls hiçbir zaman ventral kökten girmez. Dikkat. Evet, reseptörü aldık. Duyu nöronu sağ dorsal kökten girdi. Ara nörona, ara nörondan motor nörona nereden çıktı? Sağ, sağ ventral kökten çıktı ve kime gitti? E, efektör organa gitti. Unutmuyoruz. Dikkat. Not. İmpulslar, impulslar her zaman dorsal kökten girer.
girer, ventral kökten çıkar. <clears throat> Çıkar. Sorularda geliyor. Diyor ki mesela sağ eline iğne batan bir bireyin sağ elini çekmesi. Ne diyoruz? Sağ eline iğne battıysa impuls buradan gelecek. Geldi, sağ elini çekti. Efektör organ. Sağ eline iğne batan bir bireyin sol elini çekerse ne olur? Atıyorum ki bu ara nöron olsun. Bu da motor nöron. <clears throat> Bu da efektör organ. Sağ eline iğne batan bir birey buradan geldi. Ara nöron, motor nöron sol ayağın sol elini çekti atıyorum ki. Tamam mıyız? Sol ayağına iğne batan birey geldim. Ara nöron sağ ayağını çekti. Hop. Tamam mıyız? Her zaman dorsal kökten girer, ventral kökten çıkar diyoruz. <coughs> Çevresel sinir sisteminde Çevresel sinir sisteminin bir duyu nöronu, duyu bölümü, bir motor bölümü vardır. Motor bölümü somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi diye ikiye ayrılır. Özellikle somatikte merkezi sinir sistemden çıkan ve istemli çalışan kaslar miyelinli nöronlardır, unutmayın. Otonom sinir sisteminde merkezi sinirden çıkan, sinir sisteminden çıkan kalp, düz kas gibi istemsiz çalışan ve miyelinsiz nöronlar bulunur. Otonom sinir sisteminde biz daha önce anlatıyorduk ama sempatik ve parasempatik sinirlerden bahsediyoruz. Sempatik sinirler kalp atışı, e, hızlanması, adrenalin hormonu salgılanması gibi birçok faaliyeti arttıran ama metabolik faaliyeti arttıran, sadece sindirim faaliyetlerini yavaşlatan bir olaydı. Semp- Parasempatik sinirlerde de birçok faaliyeti yavaşlatıyordu. Neyi arttırıyordu? Sindirim faaliyetlerini artırıyordu diyoruz. Unutmuyorsunuz. Not: beyinden çıkan on iki çift sinir vardır. onuncu çift vagus siniri, omurilikten otuz bir çift sinir çıkar ve en uzunu da siyatik sinirlerdi, hatırlayalım. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, sinir sistemimizde öğrenmiş olduk. Soru çözün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.